Çabuk konuş, işim var.
Gelmiyor musun hala? Annem merak ediyor.
Şimdi bitti işim. Yemeğe gecikirim, yiyin siz.
Hafta sonu deneme sınavı var. Girecek misin ona?
Bilmiyorum ya, belli olmaz.
Ya abi, asıl işin o değil senin. Asıl işin sınav. Unutmuyorsun bunu değil mi?
Tekin bir de sen başlama.
Versene bir şunu bana.
Zaten canım burnumda.
Tamam oğlum, demedik bir şey. Hadi çabuk ol, bekliyoruz.
Abla. Annem üzülüyor mu benim için? Ya bana belli etmiyor bir şey ama.
Bize de belli etmiyor. Yemeğe yetişirsen alırsın gönlünü. Hadi fırla fırla fırla.
Tamam tamam hadi. Savaş abi.
Efendim?
Devam eder misin? Benim çıkmam lazım da.
Tamam.
Eyvallah. Patron, benim işim bitti.
İyi, eline sağlık. Dur bekle. Aylin buyur.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, beğendiniz mi hediyeleri?
Ay.
Ha? Nasıl?
Evet, teşekkür ederim.
Ne gerek vardı oğlum?
<laughs> Güle güle kullanın.
Vallahi benimki süper.
Ay sağ ol.
Aynen aynen. Benimki de. Abi neredeydin sen şimdiye kadar ya?
Ah.
Bitirmişsin paranı oğlum.
Bitsin.
Bak bakayım kızım.
İlk maaşım bu benim teyze.
He, nasıl güzel oldu değil mi?
Çok güzel olur bu.
Baba, beğenmediysen değiştiririz gömleği ha.
Yok be oğlum, beğendim beğendim de. Yani gece gündüz canın çıktı. Harcamasaydın hemen keşke paranı.
Bir şey değil ki bunlar. Çok bir şey harcamadım hem.
Doğru. Para ne ki, ben kendimi harcıyorum diyorsun. Hadi sağ ol, teşekkür ederim. Hadi ben çıktım, eyvallah.
Hadi güle güle baba.
Otur şöyle gel.
Of. Niye böyle yapıyor babam şimdi?
Seni düşünüyor baban oğlum. Sen kendini para alıyorsun diye üzülüyor.
Hediyemi de beğenmedi sanki. Ha?
Beğendi beğendi. Bakma sen onun tafrasına. Yan cebime koy onunki.
Sen kazan şu üniversite sınavını. Bak nasıl geçecek hepsi.
Hah.
Nereye geçecek anne ya? Of.
Vallahi geçecek oğlum, sen beni dinle. Sindiremiyor içine hala.
Sesi çok güzel çıkıyor.
Sen kazan üniversiteyi. Bak nasıl gene şeker oluyor baban.
Tabii tabii. Başka zaman olsa tadından yenmez. O kadar şeker adam yani.
Ver bir yanak. Buradan da. Oh, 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 oh.
Oo.
Özleyecek misin babayı? Ha?
Özlemez mi Hüsnücüğüm? Bak nasıl öpüyor, sarılıyor.
<laughs>
Gel oğlum, gel.
Ya sen prensesim, ha?
Babacığım.
<laughs> Ha.
Çabuk gel olur mu?
Olur canım, olur, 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 olur. Oh. Sevgi idare sende Suat. Tamam.
Aklım sende kalacak Hüsnü.
Kalmasın kızım, kalmasın, kalmasın. Dünyanın ömür ucu değil ya. İdare edeyim birkaç gün ya.
Sen devriyedeyken bile beni uyku tutmuyor. Hele bir de oralardayken.
Şşş, tamam Suat, tamam. Yapma çocukların önünde.
Tamam tamam.
Güle güle git, güle güle gel aslanım.
<laughs>
Buraları da merak etme, bende.
Sen olmasan gözüm arkada kalacaktı Nazike. Çok iyi oldu.
Laf sokmadan gitsen ölürsün yani.
Baba, çelik yelik falan unutma aman ha.
Ay.
Üf, tamam oğlum, tamam.
Her gün ara bizi, tamam mı?
Olur, siz de arayın, siz de arayın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben su getireyim.
Hadi paşam, hadi bakalım.
Su getir.
Eyvallah.
Ay hadi.
Haydi.
Hah, gel.
Hmm, hmm, hmm. Buradan da oh oh hadi anneye. Heh. Ver bakalım.
Bırakırdım arabaya kadar baba.
Gerek yok, gerek yok, ver. Kendine mukayyet ol oğlum. Ev sana emanet.
Tamam baba.
Hadi eyvallah. Ha?
Güle güle Hüsnücüğüm. Güle güle canım.
<laughs>
Güle güle baba.
Hadi.
Hadi bay bay. Hadi.
Hadi Allah'a emanet Hüsnü.
Güle güle.
Güle güle baba.
Güle güle baba.